Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün E T F başvurularıyla ilgili bir resim elime geçti. Onu sizle paylaşacağım. Videonun sonuna doğru paylaşacağım ama çok kısa paylaşacağım. Orada durdurmaya çalışayım videoyu. Çünkü e, bu paylaşılabilir bir resim değil aslında. Yani herhangi bir yerden izin alınmadı. O yüzden e, çok kısa tutacağım. Oradan görebilirsiniz. Ben burada neler yazdığını anlatmaya çalışacağım. E, çok fazla kişi altcoin'lerle ilgili olumsuz konuştuğu için şunu anlatmaya, şunu anlatmak istiyorum. Sen çıkacaksın ki kardeşim içerideki adama para bırakabilirsin. Anladınız mı? Burada olay bu. Yani Bitcoin'de, Ethereum'da çok sağlamda duran arkadaşlarım var. Bitcoin'de, Ethereum'da, diğer kripto para birimlerinde. Baksanız benim sepet yüzde on beş artı da şu anda. Onların sepete bakın abi. yüzde elli eksi de. Nasıl oluyor bu durum? Bir e, anlatmak anlatmak gerekiyor artık. Şimdi kripto parada güvenilir olan, güvenilir olan pek bir şey yok. Pek bir kripto para yok. Yani bana demeyin ki abi şu güvenilir bu güvenilir. Ben size şunu söyleyeyim sadece. Kripto paralarda güvenilir olan, en güvenilir olan şey ne duydunuz? Ledger. Değil mi? Bybit'in hacklenmesini bir araştırın bakalım. Hangi cüzdandan hacklenmiş. Ya da güvenilir tokenlardan bahsederim. Mesela Mantra'dan. yüzde doksan çöktü değil mi? Çok güvenilir yani, zincir var bilmem ne bilmem ne. Parayla alakalı abi, bu kadar basit. Tamam, Bitcoin, Ethereum hepsi parayla alakalı. Bugün paranın hepsini yatırımcı şirketler tutuyor. Sen de bunu artık bu biliyorsun yani. Yatırımcı şirketler ellerinde bulunduruyor bunun yarısını. Satıyor ve yatırımcı şirketler bir başka coin'e geçtiği zaman o coin zıplıyor. Ve sen ilk ondan hangi coin'i alırsan al yüz x'te bin x'te yapamayacaksın kardeşim. İlk yirmiden de dahil yüz x'te bin x'te yapamayacaksın. Onu da anlatayım. Yani fiyat çok yüksek fiyatlara geldiği için. Yatırımcı şirketler nasıl para kazandı onu da anlatayım ben size. Ee, Shiba geldi, Pepe geldi. Yatırımcı şirketler dedi ki biz bu Shiba'yı, Pepe'yi biliyorsunuz ki orada maksimum arz var, dolaşımdaki arz var, toplam arz var, zincir bozulmuyor diye. Bir de Ethereum ağında sağlam ağ diye yatırımcı şirketler Shiba'yı pompalamaya başladı. Bunu Facebook yoluyla, Instagram yoluyla, Twitter yoluyla, Telegram yoluyla ne yolla bulurlarsa bulsunlar bu kanallardan pompalamaya başladılar. Bunların tamamı para alarak bu coin'in pompalanmasını sağladı. Shiba pompalandıktan sonra yatırımcı şirket çıktı. Yani olay şu. Yatırımcı şirket oradan on x'ini yüz x'ini koydu çıktı. Geriye kalan katır inadı olan arkadaşlar var. Shiba'yı en başından alan acayip insanlar var. Onlar milyoner oldu. Yatırım şirketler zaten milyonerdi. Onlar milyonlarına milyon katmaya devam etti. Pepe de aynı şey oldu. Diğer kripto para birimlerinde aynı şey oldu. Ve kripto para birimleri şu anda bu şekilde devam ediyor.
Hani fart coin diye coin var mesela, yürüyor gidiyor. Ve siz bu coin'e baktığınız zaman hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama arka planına baktığınız zaman o yatırım girdikten sonra o kripto para birimi yürüyor, gidiyor ve milyoner çıkarıyor. Binden fazla gösteririm ben size. Milyon dolarlık olan. Binden fazla. Türkiye'de de yüzden fazla bitcoin tutan üç beş kişi gösteririm size. Neyse. Anlatmaya çalıştığım şey bu. İlk yirmideki bir coin'e yatırım yapıyorsunuz. Sizin beklentiniz şu. Ben abi bu coin'e yüz bin lira koyayım, bir milyon lira çekeyim. on katı. Yapar mı abi? Yapar. Yapar. Ama bir milyon lira, yüz bin lira koyup on milyon çekmek isterseniz çok beklersiniz abi. Bu kadar basit. Neye dayanarak bunu söylüyorum? Piyasa değerlerine. Baktınız kripto paraların hangisi yükselecek, hangisi yükselmeyecek. Yatırım şirketleri hangisine yatırım yapacak, hangisine yapmayacak. Ya bu kadar basit. Aslında bunu çok çok basit bir listeyle görebilirsiniz. Bu çok basit bir listeyle görebilirsiniz. Odaklıyor mu? Bu listeyi ben ekranda da paylaşmaya çalışacağım. Bu liste E T F sıralaması. Yani ilk E T F ne zaman o geldi, ne zaman onaylanacak veya reddedilecek. İşte mesela burada bütün E T F'lerin listesi var. Şimdi bu listeyi niye size söylüyorum biliyor musunuz? Bir sonraki dalga E T F zaten. Altcoin'lerin yükselmeme sebebi aslında E T F onayları aslında arkadaşlar. Çünkü burada bir anlaşma var. Trump dedi ki yatır, sen dedi yatırım şirketisin dedi. E bizimle birlikte çalış dedi. Ortak çalış dedi. Borsamıza katkıda bulun dedi. Biz Amerika'yı büyütelim dedi. E bunu nasıl yapacaksın? E alacaksın E T F'i borsaya atacaksın. Yatırım şirketleri borsadan alacak. Hükümet de sana bunun için bir güven, güvenlik vermiş olacak. Güven vermiş olacak. Para Amerika'nın içinde kalacak. Anladınız mı? Başka tarafa dönmeyecek. Olay bundan ibaret. Burada ne var? Çok basit. beş beş iki bin yirmi beş. beş Mayıs değil mi? beş Mayıs. beş Mayıs iki bin yirmi beşte Litecoin'in E T F onayı bekleniyor. beş Mayıs iki bin yirmi beşte ya da bir cevap bekleniyor Litecoin'in. Şimdi bu listeden bakacağım. Siz de bu listeden bakabilirsiniz. Ee, ekranda veririm. O, orayı durdurun şey geldiğinde. Çünkü ben çok kısa verebiliyorum buradan. Hani yakınlaştırın. YouTube videosunun abi bak devamında ben bu fotoğrafı vereceğim. Verdiğiniz zaman fotoğrafı durdurun, yakınlaştırın fotoğrafı. Oradan bakın. Şimdi burada ilk arkadaşlar ilk Litecoin E T F'i var. Daha sonra Solana E T F'i gelmiş. Sonra arada bu arada Litecoin E T F'i üç kere gelmiş arkadaşlar. Canary, Gla-, e, Grayscale CoinShares'ten gelmiş Litecoin E T F'i.
Solana üç, altı tane gelmiş. altı şirketten gelmiş. Bunu detaylı siz incelersiniz zaten orada. Daha sonra Doge var. Daha sonra X R P var. Daha sonra Cardano var. Daha sonra H B A R var. Daha sonra Polkadot var. Böyle devam ediyor. Şimdi yapılması gereken şeyler çok, aslında çok basit. Buradan sonra biraz finansal olarak Amerikalı şirketler, yatırım şirketleri altcoin'lerden paralarını çekmeye başladılar. Mantranın çöküşü de düşüşü de bununla alakalı. Bunu çektikten sonra aslında diğer kripto para birimlerinden de paralarını çekecekler. Hangi kripto para birimlerini almak isterlerse hepsini E T F'ten alacaklar. Büyük ihtimalle, büyük olasılıkla ilk Litecoin'in E T F'i onaylanacak. Litecoin'in E T F'i onaylandığı zaman Amerikan borsasından alınacağı için yatırım şirketleri Amerikan borsasından direkt spot E T F olarak satın alacaklar. Okey. Burada e, yani yüz bin liram var ya, on milyon nasıl yapar? yüz bin liram varsa Litecoin'in E T F'i onaylandığı zaman burada Litecoin'in alacağı miktarı az çok bilirsin. Ne kadar? yüz milyar dolara kadar alabilir. Niye? Bitcoin bir trilyon dolar alıyorsa o da yüz milyar dolar alabilir. Bitcoin'in ardından çıkmış ikinci büyük kripto para birimi sonuçta. Buradan mesela e, ben Solana'ya bir parantez açacağım. Ben Solana'nın iyi bir miktarda yatırım alacağını düşünmüyorum. İkinci olarak Solana var. Ama yine yüzde elli yüzde altmışı görür. Ethereum gibi olur diye düşünüyorum Solana'nın. Şöyle Doge'ye yatırdım. İlk zaten Litecoin'in E T F onaylandı. Doge'ye yatırdım parayı. E Doge'den şey pardon Doge diyorum, Litecoin'den parayı aldın. Kaça kaç katladıysa. Yatırımcı şirketler Amerikan borsasından ne kadar fazla para aldıysa, mesela yüz milyar dolar, yüz milyar dolar giriş olur. Ne kadar para yapar? yirmi x yapar. yüz bin liranı yirmi x yaptın, aldın. Ondan sonra onaylanacak E T F'i buradan bakabilirsin. Neye bakacaksın? Solana. Solana'ya yatırırsın. Daha sonra Solana onaylandıktan sonra Solana'dan paranı çekersin, Doge'ye yatırırsın. Doge onaylandıktan sonra paranı çekersin, X R P'ye yatırırsın. X R P'den sonra Cardano geliyor. Cardano'dan sonra H B A R geliyor. H B A R'dan sonra Polkadot geliyor arkadaşlar. E T F onay listesinde. Okey. Bu kadar aslında e, bu şöyle bir şey. Aslında benim sepetimde şu an Litecoin var. Litecoin var. Litecoin'de bir miktar biriktirmeye çalışıyorum. Benim sepetim daha çok Lunch, X L M gibi coinlerden oluşuyor. Ya da daha küçük coinlerden oluşuyor. Ama E T F onaylarında bu pozisyonu, bu taktiği e, yaparsanız denemiş olursunuz. Neyi biliyor musunuz? İlk mesela sen Litecoin'i aldın abi. Sen Litecoin'i aldın. Litecoin'in E T F onayından sonra baktın Litecoin ne kadar gidiyor mesela. üç x gitti.
Oo dersin, çok güzel, üç x'i sattım direkt, neye geçtim? Solana'ya geçtim. Ya da satmazsın da bakarsın duruma göre kendin halledersin bunu. Solana'ya geçtim. Mesela Solana'nın Grayscale'in E T F'i onaylandı diyelim. O ne zaman ne zamanmış arkadaşlar? Haziran Haziran ikide. iki Haziran'da. iki Haziran'da da Solana'nın Grayscale E T F'inin ha, bu cevap verme süresiyle alakalı onaylandı mesela. Mayıs'ta aldın, Haziran'da Solana onaylandı, Solana çıktı. Doge mesela belki onaylandı, o çıktı. X R P onaylandı mesela, o çıktı. Bu onaylar Amerikan Amerika'nın içerisinde alabileceği yatırımları gösteriyor. Ben videonun sonuna eklemiş olayım. Bu resmi videonun sonuna ekliyorum. Kendiniz bakın, kendiniz karar verin. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.